Arkadaşlar herkese merhabalar. Ktn Bilişim olaraktan bugün sizlere aracınızdaki ön camlardaki sileceklerinizi dik konuma getirme ile ilgili bir bilgilendirme video çekeceğim. Malatya bugün kar yağıyor. Bulunduğum ilçede 3 parmağın üstünde bir kar var. Bayağı bir kar yağdı. Şimdi arkadaşlar yukarıdan kar basması sonucu sileceklerimizde yamulma, kırılma gibi durumlar söz konusu olabilir arkadaşlar. Buna engel olabilmek için araçlarımızda şu şekilde bir özellik bulunuyor arkadaşlar. Şimdi aracınızın kontağını kapattınız. Kontağını tekrardan açın. Göstergeler açıldı. Bir tur aşağı aldınız. Şuradaki silecek kolunu aşağı doğru indiriyorsunuz. İstediğiniz konumda bırakabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Şu şekilde bakın. Hangi konumda isterseniz bırakabiliyorsunuz. Basmanız yeterli oluyor bu şekilde. Ben bu şekilde bırakıyorum. Ondan sonra sizler için bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Şimdi kar buradan bastığında, sileceklere bastığında sileceklerimiz zarar görmemiş olacak. Yani şu şekilde bir şey oluyor. Hani kolay kolay kırılma gibi bir durum olmuyor ama aşağı doğru inme oluyor. Silecekleriniz şu konumda falan kalabiliyor. Yani bu konumlarda kalama gibi durumlar söz konusu olabiliyor. Bir dipnot daha geçeceğim. Arkadaşlar el frenlerinizi gördüğünüz gibi kesinlikle kaldırmayın. Aracınızı 1'e takın. Ben genelde şanzımana geri viteste takıyorum. Şanzımana binerse geri viteste yük binsin diye. Bu şekilde bir işlemi yapabilirsiniz sizler de. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Hepinize iyi seyirler dilerim. Kısa bir video çekmek istedim sizlere. Uzun zamandır video paylaşmıyorum arkadaşlar. Paylaşmama nedenim de bazı arkadaşların benim içeriklerimi kopyalayaraktan kendileri yapmışçasına videolar paylaşmasından dolayı. Bir dönem dedim paylaşmayalım bakalım içerik üretebilecekler mi? Hiç şaşırtmadılar. Tabii ki hiçbir de içerik üretemediler. Yani emeğe saygı olaraktan yani şunu söylemek istiyorum. Eğer bilmiyorsanız arkadaşlar fikriniz de olmasın lütfen. Yani bazı arkadaşlar hiçbir şey bilmiyor. Fikirleri oluyor. Yani bu da benim çok gıcık bir durum. Hiç hoşuma gitmiyor. Sizlere bir bu şekilde bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Arkadaşlar elegans modellerde özellikle aynaları kesinlikle kapatmayın arkadaşlar. Eğer kapatacaksanız da iç taraftan kapatın. Düğmeyle kapatmayın çünkü kış aylarında don olabiliyor. Don olduğunda da motorlarınızı bozma ihtimaliniz de olur. Sizler için bu şekilde bir video çekmek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler için faydalı olmuştur. Hepinize iyi seyirler. Hepinizi seviyorum. Ondan sonra sizden ricam kanalıma abone değilseniz abone olup hem destek olabilirsiniz hem de bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğeni butonlarını tıklarsınız. Sizlere bildirim zillerini de açtığınızda sizlere de bu tarz videolarda bildirimler gelecektir. Görmüş olduğunuz gibi basit bir işlem. Tekrar edelim.
Kontağı açıyorsunuz, yarım tur aşağı indiriyorsunuz. Silecek kolunu aşağı doğru bastırdığınızda aracınızın silecekleri istediğiniz konuma getirme gibi şansınız oluyor. Hepinize iyi seyirler. Görüşmek dileğiyle.